Arkadaşlar merhaba. iki bin yirmi bir yılında bizleri neler bekliyor? Son burcumuza geldik, Balık Burcu. Ee, bakalım e, balık burçlarını iki bin yirmi birde neler bekliyor? Bu arada kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Çok teşekkürler. Sevgili balıklar, iki bin yirmi bir yılında hem özel hem de profesyonel yaşamlarında büyük değişimler yaşayacaklar. iki bin yirmi bir yılında hayli sıkı bir mücadelenin içinde olduğunuz söylenebilir. Yolunuzda emin adımlarla ilerliyorsunuz ve geçen yıl başladığınız işlerde takdire şayan bir devamlılık sağlıyorsunuz. iki bin yirmi bir yılında verimli yaratıcılıkla ve ilhamla dolu bir başlangıç yapıyorsunuz. iki bin yirmi bir yılı siz oğlaklar için ilişkinizde mücadele gerektiren konularda yaşayacağınız bir dönem olacaktır. Eskiden yaşanmış ancak sizde hala izi süren ilişkilerinize dair konular gündeminize gelebilir. İş hayatınız eğer isterseniz iradenizle gayet üretken olacağınız bir süreci başlatabilecek, sadece planlı olmanız ve iyi analiz ederek ilerlemelisiniz. Nisan ayı sizin için önemli bir ay olacaktır. Bazı balıklar için iş hayatınızda seçimler yaşanabilir, bazı balıklar içinse ilişkinizde bir sınavdan geçecek olmanız söz konusu. Sonrasında bir duygusal yorgunluk söz konusu olabilir. Bu yüzden çabuk toparlanmanız gerekmekte, pes etmeyin. Haziran dönemine geldiğimizde yeni ilişkilere adım atabilir, mutlu yani kanatlanıp uçacak kadar mutlu olabilirsiniz. Evli olan balıklar için de bu durum ev ve aile düzenlerinin huzurunun keyfini yaşayacak ve kendinizi oldukça güvende hissediyor olacaksınız.